Katliamlardan sonra yas tutmak, ne yaşadığımızı anlamak, konuşmak, idrak etmek kısımlarını çok çabuk geçiyoruz. İnsanı alt üst eden bir hızla değişiyor her şey. Peki biz ne yapacağız? Korkularla ve acılarla nasıl baş edeceğiz? Bunları uzman psikolog Emre Konuk'a soracağız. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, selamlar.
Biraz özetlemeye çalıştım ama hakikaten alt üst eden bir hızla her şey değişiyor. Acıya da yasa da vaktimiz olmuyor. Bu da bir toplumsal travma herhalde, değil mi? Nasıl baş edeceğiz biz bununla?
Valla bu gibi durumlarla nasıl baş ediliyorsa öyle baş edeceğiz. Aslında e, tabii ki yaşanan süreçler çok e, acı.
Hmm.
Biraz ikiye ayırmakta fayda var. Bunlardan bir tanesi bu olaydan birinci derecede etkilenen insanlar var.
Evet.
Onların önemli bir kısmı hastanede yaralı. E, bir kısmı da maalesef e, vefat ettiler. Şimdi bir, bu insanlar ve onların aileleri, arkadaşları ve çevresi. E, diyelim ki birkaç bin kişi. Bu insanların tam yaşadıkları travmayla ve geçirecekleri sürelerle e, bizlerin e, işte evimizde otururken birdenbire televizyonda seyretmeye başlamış, başlamamız, e, bu gibi durumlarla ilgili eski anıların tekrarı, ama en önemlisi çocukların bunları seyrediyor olması ve dinliyor olması. E, bu ikisi çok farklı. Yani bir seyredenler olarak ve uzaktan seyredenler olarak ve temel güvenlik sıkıntıları yaşamadan seyrediyor olmakla onu birinci derecede orada patladığı zaman bombanın yaşıyor olmak, o civarda oluyor olmak, kayıpların olması, arkadaşlarını, aile üyelerini kaybeden insanlar. Bu ikisi farklı şey ve buralara yapılacak müdahaleler de farklı, öyle diyeyim.
Ama biz ikincisinde de galiba sağlıksız bir durum görüyoruz. Yani sizin ifadenizle tırnak içinde daha uzaktan izleyenlerimiz olarak birbirimizden nefret etmeden, birbirimizi linç etmeden, küfretmeden, acıda birleşebilme gibi bir özelliğimizi kaybediyoruz galiba.
Evet.
Katılır mısınız buna?
E, valla pek kaybettiğimizi sanmıyorum, bilmiyorum. Etrafıma baktığım zaman insanlar birbirlerine bu alanda saygısız davranmıyorlar, anlayışlı davranıyorlar.
Hmm.
Ee, işte üzülen, sıkılan, anlatırken duygulanan insanlar olduğu zaman benim izlenimim böyle. Sadece meseleye politik açıdan bakanlar söz konusu olduğu zaman biraz sıkıntı var. Onlar hemen onu bunu suçlamaya başlıyorlar. Birbirlerine işte olmadık laflar edilmeye başlanıyor veya yazılmaya başlanıyor. Ama onun dışında biz bu gibi durumlarda birbirimizle geleneksel olarak gösterdiğimiz anlayışlı e, halleri ve tavırları öyle çok unutmuş gibi gözükmüyoruz bana. Öyle geliyor.
E, son dönemde bize eklenen bir duygu daha var, artık sabit oldu, korku.
Evet.
Gerçekten korkuyoruz. Otobüse, metroya binerken, kalabalık meydanlarda, çocuğumuzu servisle okula gönderirken ve hayatının bir döneminde sürekli olarak korkmuş insanlar herhalde bunu bilir ve katılırlar bana ki bu çok yorucu bir şeydir.
Evet. Evet.
Korkuyla nasıl baş edeceğiz?
Ee, şimdi şöyle, mesela e, uygulanan yayın yasağı e, bu açıdan çok işe yarayan bir tedbir. E, doksan dokuz depremi, depreminde maalesef e, yaklaşık bir yıl boyunca e, depremden manzaralar seyredildi ve insanlar travmalarını atamadılar.
Evet.
Bir yıl boyunca İstanbul'da bahçelerde yatan bir sürü insan vardı hala. Bunun nedeni e, hala uyarılmanın e, devam ediyor olmasıydı. Bu yayın yasağı çok yerinde bir şey ve bunu bu şekilde devam ediyor olmak lazım. Çünkü bu çeşit travmalardan, yani uzakta, biz uzaktayız ve orada birileri vefat etmiş, patlamış, e, e, zarar görmüş. E, yetişkinler e, bu gibi durumlarda çok daha çabuk toparlanıyorlar. E, bu korkular oluyor ilk birkaç gün mesela e, şeylerin e, dün akşam e, eğlenmek için oraya buraya gidecek olan gençlerin anneleri yasakladılar. Bomba patladı, anne Ankara'da patladı filan. E, bunlar olabiliyor ama yetişkin e, söz konusu olduğu zaman olduğunda bu gibi travmalarda e, kısa sürede unutuluyor ve hayat normale dönüyor. Burada çocuklar etkileniyor. Yani çocuklar e, maruz kaldıkları zaman, televizyonda izledikleri zaman veya ailede bu çok sık konuşulduğu zaman çocuklar çok çabuk korku üretebiliyorlar. Çok çabuk kaygılarını genelleyebiliyorlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hep her ailede bir çocuk var, birkaç çocuk var. Ee, onlarla nasıl, onlara nasıl bir ortam gerekiyor bu durumda? Buna dikkat etmek ve mümkün olduğu kadar işi normalize etmek gerekiyor. Özellikle çocukları ve ergenleri e, şey yaparak, e, düşünerek.
Peki Emre Konuk, çok çok teşekkür ederiz hocam. İnsanlık Hali devam ediyor.
Rica ederim.